Eyşan bitmiyor. Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor, durduramıyorum.
Dara Karaca motherfucker PIA.
Elimi durduramıyorum, sana gidiyor.
Sana yazdığım kaçıncı parça bu amına koyayım ya.
İçimi durduramıyorum, sana gidiyor.
Sikeceğim.
Ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum.
Atlatamadım yaşadıklarımın hiçbirini. Konuşsam faydasız, anlamadın dediklerimi. Çocukken buldum susmayı çözüm, karaladım defteri. Göremedim bir hali, biraz yuva özlemedim kederi. İstemedim hiçbir zaman bu hayatın çilemesini. Moruk özendim, istedim ben de biraz sevilmeyi. Bana aşktan bahsetme, sevdiğim kız da çeker tetiği. Hayatta sensizliğin acısıyla karalanan satır gibi. Duyduğum kadarıyla hayatında yeni biri varmış. Bak kızım anlamadın ama zaman seni benden çalmış. Benim gibi o da uyumadığın için sana kızarmış. Ama güzelim duyduğum kadarıyla seni de aldatmış. Gülüm beni sevmeyen annen onu eve çağırmış. Gidip annene sorsana benim ne suçum varmış. Dedeni göre gönlündeki kelebekleri uyandırmış. Umut konuştum, hatasını kabul etti, çok pişmanmış. Lanet olsun bilmiyorsun bu işler böyle olur diyemedim.
Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor, durduramıyorum.
Siktir moruk onu başkasının elinden çekemedim. Oturdum masaya düşündüm neden ondan başkasını sevemedim.
Elimi durduramıyorum, sana gidiyor.
Umut kendine gel, bu kız hayatını kararttı diyemedim.
İçimi durduramıyorum, sana gidiyor.
Masamda rakımla beraber fotoğrafına baka kaldım.
Ben ben olmaktan çıkıyorum.
Sevmiyorsun deme lanet satırları aşkımla karaladım. Siktir lan senden sonra gönlümü geri yakamadım.
Özlüyorum seni.
İftira atmaya kalkışmasını sevmek dışında bir bok yapmadım.
Durduramıyorum. Bu neyse bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor.
Bak kapandım odalara, çıkaramadım seni aklımda. Yakamadım sigaramı, çöktüm kaldırım taşına.
Bu adi bir şey.
Siktir hepsinin yüzünden de neler geldiyse başıma. Zeynep dedi diye çocukla flörtleştim diyen bir kız da.
Aşık. Ne hainlik değil mi?
Kızım yaptığın orospulukları bana atmaya başlama.
Kötü bir aşk.
Lanet olsun bak pis ruhunu aşkıma bulaştırma. Sen böyle bir kız değildin, kahpeliği kendine yakıştırma.
Seni sevmeyi durduramıyorum.
Sana bir daha yazmayacağım dedim ama yapamadım anla.
Affettim mi beni Ömer?
Kahretsin bu gecede senin için sabah sabah ettim.
Doğruyu söyle.
Benimle uğraşma, dayanacak gücüm kalmadı, bittim. Lanet olsun baksana sensizlikte bir fırtına çektim.
Ama ne istiyorsun benden?
Evet seviyorum ama arkandan çok küfürler ettim. Seni tahmin edemeyeceğinden çok fazla sevdim. Beni aldattın, gece çıkıp biraz sokaklarda gezdim. Daha fazla anlatamam artık, bu hayattan çok bezdim. Görmüyorsun ama senin için gururumu da ezdim. Kime ne anlattıysam dönüp drama yapma dedi. Haberiniz yok bu çocuk da tek başına halletmeyi bildi. Bir seni silemedim, bana kahpelik yapanları tek de sildim. Kalemim acım yazdı, ben de seslendirmeyi seçtim. Lan farkında mısınız, ben 19 yaşında ölmeyi istedim.
Herkes bir adım uzaktadır diğerinden ama o adımı atınca öbür tarafa, bir kere kalkınca yalnızlık, ne kadar uzaklaşsalar da sonra biri çağırdığında her zaman gelecektir diğeri.
Senden sadece lanet olsun beni sevmeni istedim. Bak sokak aralarında arkadaşlarla kafayı da çekti. Ama kızım bu hikayede başka adama gittiğinde bitti.